Çokgen çeşitleri: A. Dış bükey konveks çokgen. Kenar uzunlukları çokgeni kesmeyen çokgenlere dış bükey çokgen veya konveks çokgen denir. Bütün köşeleri dışta olan çokgenlere dış bükey çokgen veya konveks çokgen denir. Çokgenlerin eğer köşelerinin hepsi dışta ise dış bükey çokgen. Üçgen şekilde üçgeni görüyorsunuz. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Köşelerin hepsi dışta olduğu için dış bükey çokgen. Dörtgeni görüyoruz. A, B, C, D dörtgeni. Köşeler nedir? Dıştadır. Dış bükey çokgen. A, B, C, D, E beşgeni köşeleri dışta olduğu için dış bükey çokgen ve A, B, C, D, E, F altıgeni köşeleri dışta olduğu için dış bükey çokgendir. Eğer köşelerinden herhangi birisi içte olursa iç bükey konkav çokgen olur. B diyoruz. İç bükey konkav çokgen. Kenar uzunlukları çokgeni kesen çokgenlere iç bükey çokgen veya konkav çokgen denir. En az bir köşesi içte olan çokgenlere iç bükey çokgen veya konkav çokgen denir. Şeklimize bakıyoruz. Şöyle bir isimlendirelim bu çokgeni. A, B, C, D, E, F. Kaç köşe var? 2, 4, 6 tane köşe var. Bu bir altıgen ancak köşelerden bir tanesi yani C köşesi içte olduğu için iç bükey çokgen diyoruz. Yine şekilde A, B, C ve D çokgeni var. C köşegeni, C köşesi içte olduğu için iç bükey çokgen. Örnek 1. Aşağıda verilen çokgenlerden hangisi dış bükey bir çokgendir? Şimdi dış bükey çokgen olması için dış bükey bir çokgen değildir. Dış bükey çokgenin köşeleri dıştadır. Evet, bir tane köşe içte olduğu için B şekli dış bükey bir çokgen değildir. İç bükey bir çokgendir.
Düzgün çokgen, bütün kenar uzunlukları ile bütün açıları eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Düzgün üçgen, eşkenar üçgen, düzgün dörtgen kare, düzgün beşgen, düzgün altıgen, virgül 3 nokta şeklinde ifade edilir. Düzgün üçgenin bütün kenar uzunlukları eşittir. ABC üçgeninin kenar uzunlukları A ve her iç açısının ölçüsü 60 derecedir. Kare, ABCD karesinin bütün kenar uzunlukları eşittir. Her iç açısı 90 derecedir. Düzgün beşgen, ABCDE düzgün beşgeni bütün kenar uzunlukları eşit ve her iç açısı 108 derecedir. ABCDEF düzgün altıgeni bütün kenar uzunlukları eşit ve her iç açısı 120 derecedir. Düzgün çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Tabloya bakıyoruz. Düzgün çokgenlerin isimlendirilmesi. Kenar sayısı 3 olan çokgene düzgün çokgenin adı düzgün üçgen. Eşkenar üçgen diyoruz buna. 4 kenarlı düzgün çokgene düzgün dörtgen, kare. Kenar sayısı 5 ise düzgün beşgen. Kenar sayısı 6 ise düzgün altıgen ve kenar sayısı n ise düzgün engen diyoruz. Düzgün çokgenler köşe sayılarına göre isimlendirilir. Düzgün çokgenlerin isimlendirilmesi, köşe sayısı düzgün çokgenin adı. 3 köşeli düzgün üçgene eşkenar üçgen, 4 köşeli düzgün dörtgene kare ve 5 köşesi olana düzgün beşgen, 6 köşesi olana düzgün altıgen, n köşesi olan çokgene ise düzgün engen denir. Çokgenlerin kenar sayıları ile köşe sayıları birbirine eşittir. Düzgün üçgen, eşkenar üçgen. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ve bütün iç açıların ölçüsü 60 derece, dış açıların ölçüleri 120 derece olan çokgene düzgün üçgen denir. Eşkenar üçgen bir düzgün üçgendir. Düzgün dörtgen kare. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ve bütün iç açıların ölçüleri 90 derece, dış açıların ölçüleri 90 derece olan çokgene düzgün dörtgen denir. Düzgün beşgen, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ve bütün iç açıların ölçüleri 108 derece, dış açıların ölçüleri 72 derece olan çokgene düzgün beşgen denir. Düzgün altıgen, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ve bütün iç açıların ölçüleri 120 derece, dış açıların ölçüleri 60 derece olan çokgene düzgün altıgen denir.
Düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsünü bulmak. Her çokgenin dış açı toplamı 360 derecedir. 360 derece düzgün çokgenin kenar sayısına bölünür. Bölüm düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsüdür. Şimdi dış açı eşittir 360 derece, çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Bölü n. Bu n nedir? Kenar sayısıdır. Örnek 1'e bakıyoruz. Bir düzgün altıgenin bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir? 360 derece bölü n, o da eşittir. 360 derece bölü 6, o da eşittir 60 derecedir. Düzgün altıgenin bir dış açısının ölçüsü 60 derecedir. Açıklama: bir çokgende herhangi bir köşedeki bir iç açının ölçüsü ile bir dış açının ölçüsü toplamı 180 derecedir. Şöyle bir nokta alalım. Bir çokgenin A, B ve şöyle de bir köşesini alalım. Burası C olsun. Şu açı X, bu açı da Y olsun. Biri iç açı, biri dış açı. X iç açı, Y de dış açı. X ile Y'yi topladığım zaman bu 180 derece olur. Daha önce ifade etmiştim. Buraya da D dersem A, B, D bir doğru açıdır. Doğru açının ölçüsü de 180 derecedir. Onun için X artı Y'ye doğrudan 180 derece diyebiliriz. Açıklama: bir çokgende herhangi bir köşedeki bir iç açının ölçüsü ile bir dış açının ölçüsü toplamı 180 derecedir. Doğru açı eşittir 180 derece. Şu köşeye A dersem bu köşedeki açılardan bir tanesi iç açı 120 derece, dış açı 60 derece. İkisinin toplamı 180 derece olur. Bu düzgün altıgen. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece, bir dış açısı 72 derecedir. Örnek 2. Bir düzgün beşgenin bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir? 360 bölü n düzgün altıgen diyor. 360'ı 6'ya bölersem bir dış açısı 60 derece olur. Örnek 3. Bir düzgün sekizgenin bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir?
360 derece dış açı toplamı bölü n, o da eşittir. 360'ı ne yapacağım? Kenar sayısına 8'e böleceğim. 36, 8, 4 var. 4, 8, 32. 6'dan 2 çıkarsa 4, 40'ta 8, 5 defa var. 45 derece. Düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsünü bulmak. Her çokgenin iç açı toplamı farklıdır. Düzgün çokgenin iç açı toplamı düzgün çokgenin kenar sayısına bölünür. Bölüm düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsünü verir. Şimdi düzgün çokgenin iç açı toplamı düzgün çokgenin kenar sayısına ne yapılıyor? Bölünüyor. Bir düzgün altıgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi düzgün altıgenin iç açısının toplamını bulmamız lazım. Üçgen sayısı n-2 çarpı 180 bir üçgenin iç açısı toplamı 6 eksi 2 çarpı 180 o da eşittir 4 çarpı 180. 4 ile 180'i çarparsak ne yapar? 720 derece yapar. 720 derece iç açı toplamı. İç açı toplamını kaça böleceğim? Kenar sayısına böleceğim. 720'yi kenar sayısı 6, düzgün altıgen dediği için. 7'de 6 bir tane var. 12'de 6 2 tane var. 120 derece eder. 120 dereceyi ne yapıyorum? İşaretliyorum. Bir düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Yine n-2 çarpı 180 üçgen sayısını bulup üçgen sayısı ile üçgen iç açılar toplamı olan 180 dereceyi çarpacağım. Düzgün beşgen 5 eksi 2 çarpı 180 o da eşittir 3 çarpı 180. 3 ile 180'i çarparsam 540 derece yapar. 540 dereceyi üçgenin kenar sayısına böleceğim. O da eşittir. Bir defa var. 4'te yok. 0. 40'ta 8 defa var. 108 derece yapar. Bir düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Yine düzgün sekizgenin iç açılarının ölçüler toplamını bulacağım. 8 eksi 2 çarpı 180. 6 çarpı 180. 6 ile çarparsam ne yapar? 0, 6, 8, 48, 6, 1, 6, 4 daha 10, 1080 yapar. 1080'i 8'e böleceğim. O da eşittir. 1080'in 8'e bölümüne bakalım. 10'da 8 bir defa var. 28'de 8 3 defa var. 3, 8 24 yapar. 40'ta 8 5 defa var. 135 derece yapar. Örnek, iç açıların ölçüleri toplamı 1800 derece olan düzgün çokgenin bir dış açısı kaç derecedir? Şimdi bir çokgenin iç açılarının ölçülerini bulmak için üçgen sayısını buluyorduk. Üçgen sayısını n-2 formülüyle sonra üçgenin iç açıları toplamıyla çarpıyorduk. Bu kaça eşit oluyor? 1800'e eşit oluyor. Şimdi 1800'ü 180 dereceye bölersem n-2 eşittir 10 olur. Buradan da n eşittir 10 artı 2, n eşittir 12 olur. Kenar sayısı 12. Üçgen dış açılarının toplamını bir dış açısı kaç derecedir derken çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. 360'ı da kenar sayısına bölersem 360 bölü 12 eşittir 30 derece olur. Yani düzgün çokgen bir dış açısı kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. Düzgün çokgen 12 genmiş. Düzgün 12 gen. Sevgili öğrenciler, düzgün çokgenin özelliklerini anlatacağım. Bundan sonraki videoda beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.